Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası S Testi Hacimce Yüzde Derişim Test üç ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda beş yüz altmış mililitre etil alkol üzerine su eklenerek sekiz yüz mililitre kolonya elde ediliyor. Buna göre oluşan kolonyanın hacimce yüzde derişimi aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Hacimce yüzde derişim eşittir çözünen maddenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüzden hesaplanır arkadaşlar. Dolayısıyla beş yüz altmış bölü sekiz yüzde yetmişliktir hacimce. İkinci soruda iki yüz elli mililitrelik bir balon jojede bulunan otuz mililitre saf asetik asit üzerine sabit sıcaklıkta saf su eklenerek toplam hacim iki yüz elli mililitreye tamamlanıyor. Asetik asitin hacimce yüzdesi nedir? otuz mililitre saf asetik asit. Hacimce yüzde eşittir otuz mililitre asetik asit. Toplam çözeltinin hacmi iki yüz elli mililitre çarpı yüzden hesaplanacak. E, altmış bölü beş. O da yüzde on ikiliktir hacimce. Üçüncü soruda seksen derece kolonya hacimce yüzde seksen etil alkol içeren bir sulu çözeltidir. Aynı sıcaklıkta etil alkolün buhar basıncı saf suyun buhar basıncından daha fazla olduğuna göre ağzı açık bir şişede bekleyen kolonya ile ilgili olarak yargılarından hangileri azalır? Buharlaşacak. Dolayısıyla hacmi azalır. Doğrudur. Ee, kolonya daha fazla buhar, alkol daha fazla buharlaşacak. Su biraz daha az buharlaşacak. Dolayısıyla kütlesi azalacağı için alkolün e, kütlece yüzde derişimi de azalır arkadaşlar. Aynı zamanda hacimce yüzde derişimi de azalacaktır. Daha fazla alkol buharlaşıyor. Su daha az buharlaşıyor. Sonuçta e, hacimce yüzde derişim azalıyor arkadaşlar. Dördüncü soruda hacimce yüzde yirmi beş üç yüz yirmi mililitre aseton su karışımı hazırlamak için kaç mililitre aseton kullanılmalıdır? Hacimce yüzde yirmi beş, çözeltinin hacmi iki yüz yirmi mililitre, ne kadar aseton kullanmamız gerekiyor? üç yüz yirmi bölü dörtten seksen mililitre aseton kullanılmalıdır. Beşinci soruda kolonya su, etanol ve aromatik yağlardan oluşur. Etanol e, derişimi hacimce yüzde yetmiş yüzde doksan arasında değişebilir. Hacimce yüzde kaç etanol içerdiği kolonya şişesinin üzerinde derece olarak belirtilir. Örneğin şişenin üzerinde seksen derece yazıyorsa hacimce yüzde seksen etanol içeriyor demektir. Buna göre üç yüz elli mililitre saf etanol ile kaç mililitre yetmiş derecelik kolonya? yetmiş derece hacimce yüzde demek. Hacimce yüzde yetmiş. üç yüz elli mililitre etanol kullanıyorum. Ne kadar kolonya hazırlarım? Evet. V eşittir üç bin beş yüz bölü yedi. beş yüz mililitre kolonya hazırlarım.
Altıncı sorumuzda hacimce yüzde yirmi iki yüz mililitre alkol su çözeltisi üzerine sekiz gram alkol ekleniyor, bakın gram olarak. Oluşan yeni çözeltide alkolün kütlece yüzde derişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. O zaman hacimce yüzde yirmilikti benim. E, yirmi, iki yüz mililitrelik alkol çözeltim. Dolayısıyla bunun içerisinde kırk mililitre alkol var demektir. E, kırk mililitre alkol, üç yüz altmış, iki yüz, yüz altmış mililitrede su var demektir. Suyun hacmi ise yüz altmış mililitredir. Yoğunlukları verildiğine göre arkadaşlar o zaman alkolün kütlesini bulalım. Yoğunluk sıfır nokta sekiz, e, hacmi kırk mililitre olduğuna göre kütlesi ne kadardır? Alkolün kütlesini buluyorum buradan. otuz iki gramdır arkadaşlar. Aynı işlemde suyun yoğunluğunu bulacak olursam, suyun yoğunluğu pardon, suyun yoğunluğu bir olduğu için aynı işlemde kütlesini bulacak olursam yüz altmış gram olur. sekiz gram daha ilave ediyorum alkolden, kırk gram oldu. Son durumda kütlece yüzde eşittir çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin toplam kütlesi çarpı yüz, kütlece yüzdeyi verir. Demek ki kütlece yüzde yirmilik bir alkol çözeltisi hazırlamış oluruz. Yedinci soruda hacimce yüzde yirmilik etil alkol içeren sulu çözeltinin hacmi elli mililitredir. Hacimce yüzde yirmi, çözeltinin hacmi elli mililitre. O zaman çözünen maddenin hacmi ne kadardır? on mililitredir arkadaşlar. E, alkolün de burada verildiğine göre e, kaç gram etil alkol diyor? Yoğunluğu verildiğine göre yoğunluk eşittir hacim e, kütle bölü hacimden alkolün kütlesi sekiz gram yapar. sekizinci soruda yoğunluğu bir nokta yirmi beş gram bölü mililitre olan seksen gram gliserin üzerine toplam hacim beş yüz mililitre oluncaya kadar saf su ekleniyor. Buna göre oluşan çözeltide gliserinin hacimce yüzdesi. Evet, o zaman şuradan biz gliserinin hacmini bulalım. bir nokta yirmi beş yoğunluk gram bölü hacimdir. Buradan da hacim eşittir seksen bölü bir nokta yirmi beş. Ee, buradan da altmış dört mililitre yapar arkadaşlar. Şimdi hacimce yüzde eşittir çözünen maddenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüzden yapacağız. altmış dört bölü beş yapar. O da yüzde on iki nokta sekiz yapar. yüzde on iki nokta sekizdir arkadaşlar. Dokuzuncu soruda yukarıdaki verilen iki metanol çözeltisiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci çözeltinin kütlesi daha fazladır.
yüz gram metanol kütlece yüzde onluk, hacimce yüzde onluk. E, hacimce yüzde onluk dediğine göre kütlece yüzde onluk yüz gram bir kere. Hacimce yüzde onluk da ise yüz gram yapmaz. Çünkü alkolün yoğunluğu sıfır nokta sekiz arkadaşlar. Şöyle hacimce yüzde onluk çözelti içerisinde yüz mililitre çözelti içerisinde alkolün hacmini bulacak olursam on mililitre çıkar. Buradan da yoğunluk sıfır nokta sekiz olduğu için e, kütle bölü hacimden on mililitre olduğundan dolayı sekiz gram alkol kullanılmıştır. E, geriye kalan zaten burada e, doksan mililitrede suyun hacmidir. Onun yoğunluğu da bir verildiği için doksan çıkar. Buradan toplam doksan sekiz gram çıkar. Bu ise yüz gram metanol çözeltisi. Birinci çözeltinin kütlesi daha fazladır ifadesi doğrudur. İkinci çözeltide bulunan metanolün kütlesi daha fazladır ifadesi yanlış. sekiz grama on gram kütlece yüzde onluk olduğu için içerdikleri su kütleleri eşittir ifadesi doğrudur. Burada doksan gram suyumuz var. Suyun yoğunluğu bir olduğu için. Burada da yüzde onluk olduğundan dolayı doksan gram su var. Doğru cevabımız bir üç olur. onuncu sorumuzda antifriz temel olarak motorun ve motor bağlantılarının soğutulmasında kullanılan suyun donmasını engelleyen sıvıdır. Antifriz eklenmiş soğutma suyunun çalışabildiği en düşük sıcaklığa koruma sıcaklığı adı verilir. Su ve antifriz sıvısının derişimine bağlı olarak koruma sıcaklığının nasıl değiştiğini gösteren bir tablo verilmiştir. Koruma sıcaklığı eksi kırk, antifriz hacimce yüzde yüz. Bu tabloya göre donma sıcaklığı derişime bağlı değişen bir özelliktir. Donma sıcaklığı derişime bağlı değişen bir özellik. Gördüğünüz gibi derişim azaldıkça donma sıcaklığı da koruma sıcaklığı zaten donma sıcaklığını veriyordu. Doğrudur. Antifriz derişimi arttıkça karışımın koruma sıcaklığı artar. Antifriz derişimi arttıkça, antifriz derişimi arttıkça karışımın e, koruma sıcaklığı artar. Antifriz derişim, hacimce yüzde derişim arttı. Koruma sıcaklığı artmıyor arkadaşlar. Bakın şu baştaki eksi kafam bir anda karıştı. Dolayısıyla azalır. bir litre motor soğutma suyu bir buçuk litre antifriz eklendiğinde koruma sıcaklığı eksi on sekiz santigrat derece olur. Hacimce yüzdesini bulalım o zaman. bir litre motor soğutma suyuna bir buçuk litre antifriz, hacim değişimini ihmal edelim. Toplam iki buçuk çarpı yüzden yapalım. on beş bölü yirmi beş, üç bölü beş yapar. üç bölü beş çarpı yüz, yüzde altmışlık bir çözelti yapar. yüzde altmışta on sekiz derece oluyor. Eksi on sekiz derece koruma sıcaklığı doğrudur. on birinci sorumuzda altmış mililitre etil alkol kullanılarak yüz on iki mililitre sulu çözelti elde ediliyor.
Dolayısıyla arkadaşlar yüz on iki mililitreden altmış mililitreyi çıkartırsam elli iki mililitre su kullanmış oluyorum. Suyun yoğunluğu bir olduğu için de suyun kütlesi de elli iki gram yapar. Buradan bir de alkolün kütlesini bulayım ben. Alkolün kütlesi de bana lazım. Çünkü kütlece yüzdeden yüzde verilmiş bize. O zaman yoğunluk sıfır nokta sekiz olduğuna göre altmış mililitre alkol kullanırsam kütlesi ne kadar olur? Bu da kırk sekiz gram olur arkadaşlar. Bu da kırk sekiz gram yaptı. Alkolün kütlesi de. Son durumda yüzde yirmilik olsun istiyoruz. kırk sekiz gram alkolün kütlesi var. kırk sekiz artı elli iki doksan yüz gram yapar. X gram da su ilave ettik. Şurası beş yaptı. yüz artı x eşittir iki yüz kırk. X eşittir yüz kırk çıkar arkadaşlar. Demek ki yüz kırk mililitre yüz kırk gram su ilave etmem gerekiyormuş. on ikinci soruda yoğunluğu sıfır nokta dokuz gram bölü mililitre olan aseton ve su karışımı kütlece yüzde kırk aseton içermektedir. Bu çözeltinin hacimce yüzde derişimi nedir? O zaman ben rakam vererek yapabilirim. Çünkü buradaki değerler oran zaten. Kütlece yüzde kırk dediğine göre yüz gram alabilirim ben çözeltimi. yüz gram çözelti alırsam kütlece yüzde kırk olduğu için yüz gram çözelti içerisinde çözünen asetonun kütle olarak miktarı kırk gram yapar. E, suyun miktarı ise altmış gram yapar arkadaşlar. Hacimce yüzde derişimi kaçtır? Şuradan bize neyi vermiş? E, çözeltinin yoğunluğunu vermiş. Çözeltinin yoğunluğu eşittir. Çözeltinin kütlesini yüz gram almıştım. Çözeltinin hacmi e, buradan bin bölü dokuz yapar çözeltinin hacmi. Şimdi çözeltinin kütlesini de şuradan buldum arkadaşlar. yüz gram çözeltinin kütlesi de. E, buna göre e, hacimce, hacimce yüzde. Asetonun hacmi lazım bize. Çözeltinin hacmini bulduk çünkü. Asetonun hacmi lazım. Evet, sıfır nokta sekiz asetonun yoğunluğu kırk gram bölü asetonun hacmi. E, o da dört yüz bölü sekiz yapar. dört yüz bölü sekiz. E, o da elli yapar. Şimdi neyi bulacağız? Hacimce yüzdeyi bulacağız. Hacimce yüzde çözünen maddenin hacmi, çözeltinin hacmi çarpı yüzden bulunur arkadaşlar. Şuradaki sıfırlar gider. Buraya çarpı dokuz gelir. Buradaki sıfırlar gider. Hacimce yüzde kırk beşlik bir çözelti yapmış oldu. on ikinci sorunun cevabı da A şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.